İçinden çıkamadığımız durumlar karşısında probleme farklı mantıkla yaklaştığımız zaman problemin daha kolay çözüldüğünü gözlemleyebiliriz. Biz buna çerçeveleme etkisi diyoruz. Aynı olaya başka açıdan bakma. Hani bardağın dolu kısmını görmek ya da boş kısmını görmek gibi. Çerçeveleme etkisi aynı olaya farklı yaklaşımlar sergilediğimizde ortaya çıkan bilişsel yargı durumumuzdur. Eğitim molası verdiğim bir grubumda bahçede dolaşan grup içindeki arkadaşlardan bir tanesinin ellerini çok kuvvetlice sıkıp kaşlarını çattığını ve bahçenin içerisinde agresif bir şekilde sürekli tur attığını gördüm. Bu arkadaşımın eğitim esnasında arkadaşlarını da etkileyebileceğini düşündüğüm için eğitim sorumlusuna kim olduğunu ve niçin böyle davrandığını sorduğumda arkadaşın çok yakın bir zaman öncesinde trafik kazasında eşini kaybettiğini ve bu yüzden de çok üzgün olduğunu bana anlattı. İşte o zaman o arkadaşla ilgili az önceki olan bütün düşüncelerim değişmişti. Az önce kendisinin gergin ve öfkeli olduğunu düşünürken şu an kendisinin çok mutsuz ve üzgün, çaresiz olduğunu hissettim. İşte bu sistemin adına çerçeveleme deniyor. Aynı davranışlara, aynı hareketlere, aynı yaklaşıma farklı bakış açısı katma, katılmasına çerçeveleme sistemi. Peki biz çerçeveleme sistemini hayatımızda nasıl uygulayabiliriz? Çerçeveleme iki seçenekte aynı sonuca geliyor ama kurulan cümlelerden birinin pozitif cümle olması anlamına geliyor. Bunu ürün reklamlarında karşınızda görebilirsiniz. yüzde on şekerli, yüzde doksan şekersiz. Hangi ürün size daha cazip geliyor şu an? Bu bilgisayar yüzde doksan olasılıkla daha iyi çalışıyor. Ya da bu bilgisayar yüzde on olasılıkla hata verebilir. Hangi cümle size daha cazip geliyor? Çerçeveleme etkisi aslında insanları manipüle etmenin çok önemli yöntemlerinden biridir. Siz hayatınızı nasıl uygulayabilirsiniz çerçeveleme yöntemini? Birlikte ticaret yapmayı düşündüğünüz bir arkadaşınız olduğunu düşünün. Bu arkadaşınızla beraber yapmak istediğiniz işin çok kıymetli olduğunu ve bu işten de başarıya ulaşacağınıza inandığınızı düşünün. Ve süreç içerisinde arkadaşınızın işlemlerin sonuna doğru geldiğinizde vazgeçmeye yaklaştığını ya da artık düşüncelerin değiştiğini gözlemlediğinizde bu tekniği uygulayabilirsiniz. Peki nasıl uygulayacaksınız bu tekniği? Sohbet esnasında arkadaşınızın kırmızı bir Mercedes hayali olduğunu gördünüz ve ona Bu sözleşmeyi imzaladığında hayalindeki olan kırmızı arabaya daha kolay binebileceğinden bahsettiniz. Böyle bir durumda arkadaşınız inanın çok çabuk daha ikna olacak. Ama ona şu şekilde yaklaşırsanız, evet bu e, sözleşmeyi imzalarsan birlikte çok büyük işler yapacağız dediğinde belki onu tatmin edemeyeceksin, mutlu edemeyeceksin. Ama onun hayalini çerçevelediğin anda emin olun o arkadaşını manipüle etmiş olacaksınız. Sevgiyle kalın.